Alaaddin Bey, siz de Bahçeli ilk bugünlerde bu çıkışı yaptığında da konuşmuştuk ama şunu da sö- söyleyelim, laf lafa açıyor. Türk milliyetçiliğini terk ettiğinin kanıtı demişti çoğu kişi Bahçeli için. Başka, başka görüşler de vardı. Daha olumlu bakanlar da vardı. Ama siz buradaki niyeti, tabii o Bahçeli'nin de niyeti olsa gerek, ne olarak görüyorsunuz?
Ya şimdi e, Türk milliyetçiliğinden vazgeçti diyenler e, Türk milliyetçiliğini APO'ya indirgemişler veya Kürt düşmanlığına indirgemişler veya terörizme karşı mücadele olarak indirgemişler milliyetçiliği. Ben Türk milliyetçiliğini öyle algılamıyorum. Bir medeniyet tasavvuru olarak algılıyorum. Öncelikle bir onu söyleyeyim yani. E, şimdi bir de devlet e, nasıl bir şeyle? Devlet intikam hissiyle yönetilmez. Öfkeyle yönetilmez. Keyfiyetle yönetilmez. İhtiyaçlara ve kanunlara dayanarak yönetilir. Yani o gün toplumun ihtiyacı nedir? Coğrafyanın ihtiyacı nedir? İnsanın ihtiyacı nedir? Kurumların ihtiyacı nedir? Ona göre yönetilir. Yani e, Türk Devlet Geleneğini okuduğumuz zaman e, Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig, yani Saadet Veren Bilgi, yani yöneticilere yönelik yazılmış bir kitaptır. Oradan baktığımızda ana fikir, oradan buraya e, ana fikir olarak bununla benzeri şeyler çıkarılabilir. Şimdi Devlet Bey'in şeyi beni şaşırttı mı? Vallahi Devlet Bey'in açıklaması beni şaşırtmadı. Çünkü ben bu e, bu ayrılıkçı mesele tabii ben çünkü on, on bir yıl önce, on iki yıl önce bana sormuşlardı Abdullah Öcalan'la görüşülmesi gerekir mi diye.
Şaşırtmadı sizi. Neden?
Ki görüşüldüğünü biliyordum. Devlet organları görüşüyordu.
Kim sormuştu size?
Bir gazeteci sormuştu, yani bir televizyoncu sormuştu. Ben de Abdullah Öcalan'la görüş, görüşmeyip e, bilmem nere Cibuti Başkonsolosluğuyla mı görüşülecek? Tabii ki görüşülebilir. Devletin ihtiyacı varsa görüşülür. Eğer yani niye Abdullah Öcalan'ı bu kadar büyütüyorsunuz? Tüm şeylerin önüne koyuyorsunuz sanki. Sürü, çözümün de tek sebebi o, problemin de tek sebebi o gibi, yani yanıltacak, toplumu ve devlet aklını yanıltacak bir şeye niye yükseltiyorsunuz bu adam manasında şeyler söylemiştim. Devlet Bey de işte bunu biraz daha aşırısıyla bunu söyledi. Yani gelsin mecliste konuşsun. Yani bu tabii kolay kolay kabullenilebilecek bir şey değil. Yani buna herhalde dağdaki P K K'lı da inanmamıştır böyle bir şeyin olabileceğine. Yani bizim kabullenmeye zorlanacağımız gibi onlar da. Ama ha burada ben şimdi yani Abdullah Öcalan'la ziyarete gidilir, açılır. Ben bunların hepsini günlük bir magazin olarak değerlendiriyorum. Geri planda zaten görüşmeler sürüyordur.
Yapılıyor mu? Hmm.
Belli bir aşamaya gelmiştir. Belli noktalarda anlaşmazlıklar vardır. Yahut da anlaşılmışsa bile e, toplumsal psikoloji hazırlanıyordur bazı açılımlara karşı. Yani bunlar onun için görüş.
Yani çoktan görüşmeler yapılıyordur diyorsunuz. Burada o zaman kamuoyunu böyle meşgul ediyorlar.
Tabii ki
Görüşecek mi?
yani dünya, dünyadaki Dünyadaki benzer ayrılıkçı hareketlere karşı yapılan şeylerde de böyle, bu İras'ından, Korsika'sından bilmem neresine kadar yani hep böyle yapılmıştır.
Randevu ne zaman çıkacak?
Yahut da işte toptan şiddetle uygularsınız. Belli yerlerde o da yapılmıştır. Yani Asya coğrafyasında belli ayrılıkçı güçlere karşı askeri güçle hepsi imha edilerek susturulmuştur filan. Ama Türkiye Batı ekseninde dünyadaki batılı değerlere şey olduğu için artık yani toptan inkar, toptan imha süreçleri filan e, mümkün değildir Türkiye için. E, o zaman oturup bir çözüm yolu bulunacak. Hem e, Türkiye'nin iç dengeler açısından, hem bölgesel dengeler açısından, hem e, küresel dengeler açısından. Yani biz eğer sadece biz Türkiye'deki yurttaşlarımız Kürdüz, Kürt kimliğiyle kendini ifade eden, Kürdüm kimliğiyle kendini ifade eden yurttaşlarımız değil, coğrafyadaki tüm Kürdüyle, Arabıyla, Farsıyla, Yezidisiyle bir e, Türkiye coğrafyayı bir barış adası haline getiremezse kendi evinin içi de huzurlu olmaz. Ha, sonuçta da işte İsrail'i konuşuyoruz. Yani fırsattan istifade e, bir genelleşme, genişleme süreci yaşar. E, yani biz de demokratik haklarımızdan, hukuklarımızdan, yani milli gelirden pay almamızdan hiçbir şey konuşamayız. Ha, günün sonunda nedir? Benim gördüğüm şu, çok aykırı gelebilir birilerine ama Türkiye ile İsrail coğrafyayı, coğrafyada birlikte hareket etmek zorunda kalacak bakın yani. Tüm ön yargılardan, tüm şeylerden uzak
Evet, anlaşmak zorunda kalacaklar diyorsunuz. E dün daha dün çok özür dilerim, bir örnek göstereyim Alaaddin Bey.
anlaşmak zorunda kalacaklar. Anlaşmak zorunda kalacaklar. Coğrafyanın
Herhalde çok da uzak değil çünkü dün Sisi'ye aziz kardeşim Sisi dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan D sekiz <laughs> pardon zirvesinde, biraz soğuk algınlığı da var, kusura bakmayın. Ama yani e, katil darbe e, Sisi'den aziz kardeşim Sisi'ye geçilebiliyorsa bu dediğiniz de olur. İsrail'le anlaşılabilir herhalde.
ya ben de ya bu halk işte iç kamuoyuna göre şey yaptıkları için ben e, İsrail devletiyle bizim devletimiz arasında ciddi bir problem olduğunu da düşünmüyorum yani. Ama antisemitist bir yaklaşımla yıllardır muhafazakar seçmen e, beslendiği için onları memnun edecek bazı manşetler atılıyor. Ama geri planda da ticaretin yapıldığını görüyoruz. Yani burada bizim e, neden e, bu kadar zulme karşı İslam dünyası sessiz kalıyor? Sadece bizim görevimiz mi? İnsanlık neden sessiz kalıyor? Şimdi bakalım yani dünyadaki güçlü devletler veya bölgedeki devletlerin Gazze'de yapılanlara karşı halklar, insanlar, birey veya gruplar, toplumlar çok rahatsız. Ama devlet yöneticileri Ee, İsrail'in arkasındalar. Neden? Bir de İsrail'de şunu, Yahudilerin tamamını suçlamamak lazım. Orada da ırkçı, şeriatçı bir yapı var. Netanyahu oranın ırkçı ve şeriatçı yapısını temsil eder. Yani oradaki İsrailli, o İsrail'de de laik, seküler, işte barışçı veya vatansever, İsrail vatanı için kendisini şey yapan insanlar var. Onlara da düşen görev bu ırkçı, seküler, bu ırkçı, şeriatçı yapıyı başından savup coğrafyada bir barış için gayret gösterecek bir hükümet getirmeleri gerekiyor.
Peki. Peki.
Sadece Türkiye'nin şey değil ki bu ama Türkiye'ye büyük sorumluluk düşüyor. Bakın yani öyle bir şey ki şimdi eğer Amerika Y P G'yi desteklemeye devam ederse bizim toplumumuzun, Türk toplumunun kafasında şu ger- gerçekleşir. kırk yıldır demek ki P K K'yı destekleyen Amerika'ymış der ve Amerika ile P K K'yı koşut halde düşünür. Yani şimdi o zaman Amerika'daki karar alıcıların, devlet adamlarının da bunu e, karar alırken göz, göz önünde tutmaları lazım. Eğer Türkiye'yi gözden çıkarırlarsa Türkiye'nin alternatifi çoktur. Yani Türkiye öyle bir coğrafyada, öyle bir jeopolitikte, öyle bir jeostratejik noktada duruyor ki hem coğrafyasıyla hem tarihsel akrabalıklarıyla. Türkiye sadece Türkiye değildir. Türkiye aynı zamanda Balkanlardır. Türkiye aynı zamanda Kafkaslardır. Türkiye aynı zamanda Mağrip'tir, Maşrık'tır, yani Afrika'dır. Yani şimdi onun için Osmanlı dağıldığı zaman otuz küsür bin teşkilat-ı mahsusa elemanı vardır ve bunlar en az iki yabancı dil bilmektedir. Bunlar üçüncü, dördüncü nesli yetiştirmişlerdir bulundukları coğrafyalarda. Bakın yani bazı komplo teoriler gibi gelebilir bazı insanlara. Türkiye göründüğünden daha büyük bir güçtür. Onun için Türkiye günün sonunda küresel güç dengesinde, terazisinde nereye ağırlığını koyarsa geçici veya kalıcı oranın kazanacağını da dünyadaki karar alıcılar görüyorlardır. Yani onun için şimdi biz Tayyip Erdoğan'a yağ yakılıyor. Trump niye Tayyip Erdoğan'ı övdü? Türk, bunların yani tarihsel sebepleri var. Onlar stratejik araştırma kurumlarıyla inanın bizi bizden daha iyi tanıyorlar. Hem tarihsel süreçlerimizle hem enerjimizle hem hinterlandımızda, arka bahçemizde, ön bahçemizde çok iyi değerlendiriyorlar. Eğer biz coğrafyadaki akraba topluluklarla yeni yüzyılın bir barışını şey yapabilirsek, şimdi şu konuşuluyor bakın on sekiz, on dokuzuncu yüzyıl İngiltere yüzyılı, yirminci yüzyıl kırk beşten sonra işte Amerikan yüzyılı. Şimdi Türkiye yüzyılı konuşulmaya başlandı. Ben bunu çok abartılı da buluyorum ama gerçek dışı da değil. Şimdi bu noktada Devlet Bey'in şeylerini günlük şeyin ötesinde, günlük siyasetin ötesinde de değerli. İlla ki günlük siyasetle ilgili şeyler olabilir. E, e, beklentileri olabilir.
Evet.
Gayet doğaldır.
Peki. Peki.
Ama şunu da bilelim yani Türkiye'de artık siyasi elit değişti bakın. Türkiye'nin yönetici eliti değişti. Ona göre bakmamız lazım.